Kar var.
B.
Adamlar yine B. Ya B'ye gidecek değil mi?
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim, bu flash ne Allah'ım? Allah'ım bu flash ne? Yemin ederim çocuk bana oynatmıyor ya. Ya Sülo şu an olmasa öndeydik biliyor musun şu anda? Net öndeydik yani.
Yo yo ses aldım ben.
Solda.
Ananı sikeyim ya. Kanka puşlama puşlama. Sülo puşlama.
Sülo!
Beyler bizim Cat Payne'in adı vay amına
Patlatırım uzarı. Bu bizim chatten değil mi
Değil
koyayım ya.
bu çocuk ya?
Anıl senin adın Anıl mı?
Evet. Adım soyadım yazmıyor.
Genişleten soyad.
Şaka yap.
Evet.
<laughs>
Engellemişim çocuğu.
Ay ay.
Genişleten diye soyad mı olur kanka? Yalan söyle.
Lan niye olmasın? Anıl genişletin işte ya.
Yeşil senin adın soyadın ne? <laughs>
Anıl Sarı.
Amıl Kürtayım Sarı.
Efendim.
Sarı Anıl. Anıl Sarı.
Anıl Sarı.
<laughs>
Şimdi sen sarısın diye sana Anıl Sarı demedim. Benim de adım soyadım Anıl Sarı.
He, anladım kanka.
Bak adamın.
Ama yalan, senin soyadın genişleten değil.
E iyiymiş kanka ya.
Bak adamın soyadı da genişletenmiş. Anıl geniş.
Değil, ben baktım Insta'da öyle bir hesap yok. Zaten
Kanka Instagram
Ya.
genişleten diye soyad mı olur ama?
kullanmıyorum zaten ki. Kanka sosyal medya kullanmıyorum ben ya.
Ya yalan konuşma bunu. yirmi birinci yüzyılda.
Kanka bizi yeme şimdi ya. Jahrein izliyor musun?
Evet.
Nereden anladım?
Nasıl anladın?
İsler.
<laughs> Tahmin yani.
Anıl bir ara konuşanlardaki o çocuktu yani.
Yok be ya, orada konuşmadım hiç.
Turuncu sen ne diyorsun kardeş? Berke, Burak.
Kanka ne konuştular amına koyayım ya.
sıfır altı Ankara.
Ay amına koyup kafam sikildi ya. Süs çıkart çıkartıcının amacı ne tamam?
Bir ay.
Şu süs çıkartıyor işte.
Çift baretta aldım.
Şu A W P'nin ucunda benim süs var ya, gözükmüyor.
Bana flash atın. Marazali gibi amına koyayım.
Hadi bakalım Marazali gibi.
Ne oldu?
Lan nereye gidiyorsun? Bomba gelsene amına koyayım.
Marazan.
Sarı Anıl.
Lan flash atı.
Flash yok ki kanka.
Hadi geleyim, hadi geleyim.
Amına koyayım.
Ben ananı s**.
Kanka karşıya full engellediğim elemanlar gelmiş ya. Top mid öldü mü ya?
Yok.
Canı çok az.
Deli al bıç amına koyayım.
Mid'de canı çok az kanki.
Tamam.
Kardeş benim bir yarrağı yalala.
Ananı sikeyim senin ya. Şunu da engellemiş miyim ona bakacağım.
Ha niye flash atmıyorsunuz longa amına koyayım, almıyorsunuz?
Niye lan niye?
Ee, beyler, beyler şöyle yapalım gençler.
<clears throat> Sana mı soracağız lan?
Yarım armor Mac'ten çeksenize. Yarım armor Mac'ten B'ye gidelim.
Da.
Hadi lan. Lan dinledik seni baba.
Flash alın direkt koşun abi.
Berk gir, atıyorum flash'ı.
Adamsın be.
Sarı dark baksana, lover var mı şöyle.
bir B.
Tamam ben bakarım.
iki iki B. Bir de mid var sanırım. Lower yok ya.
Ananı.
Kanki neye gel?
Short var. Yani amına koyayım B'ye girilecek diyorlar. Adamlar anlamıyorum, dönüyorlar. Bu B'ye niye girmiyorlar kanka? Bu B'ye niye girilmiyor anlamıyorum kanka. Yani ben hiç daha girenini görmedim. Hep herkes aşağı iniyor kanka. Benim B'ye girmediğimi gördün mü bugüne kadar? Var mı benim B'ye girmediğimi gören? Göremezsiniz abi. Ben zambur zumbur girerim B'ye. Muhtemelen çevirme var herhalde. Aynen amına koyayım. Herhalde şey var. Herhalde çevirme var kanka bu B'de.
Anıl oyununu oyna lan.
Şunu al.
Enişte sikerim biliyor musun?
Oğlum rahat durun lan.
Kanka üç kere
Adam girdi beyler, bir yardıma gitsenize ya.
Harbiden amına koyayım.
Geldik baba. Yanıyor iyi dek baba.
ne varsa yansın, nasılsa yok.
Beyler long gelecek misiniz? Long gelecek misiniz?
A site.
Tamam.
Mu?
Second box kutuda kutuda.
Geldi bir. Helal.
Alsana bombayı karşıya attım.
Olur.
Bombayı alsanıza.
Ya şu bombayı kurun artık ya. Kanki biraz ciddi oynayın.
Ben sakin ol.
Ananı sikeyim kafa.
Gösterme, gösterme. Kapalı oyna.
Pitteyim ben.
Vuramıyorum ya. Kilo vur.
Kapalı oyna. Üçümüz low'uz. Kapalı oyna yeşil.
Nerede?
Short.
Short.
Diğeri nerede? Long mu? Long'a bakıyorum ben.
Ninja mı geçti lan o? Ninja ninja geldi. Kutu arkası kutu arkası. O da burada. Bir can.
Nerede bomba?
Side.
Çözüyor bu.
Anıl bıçağına bir bakayım kanka. Oo.
Ay seks.
Kanka Berke mi Burak mı Berk mi?
Burak Burak.
Beyler longa fake flash atıyorum.
B koş ya. Yeşil gel kanki. Koş kanka koş.
Mid var.
Allah. Koşun siz koşun. Koşun. Girin. Girin.
Bak benim durduğumu göremezsin.
Çok iyi.
Ben koşa koşa girerim abi bu beye amına.
Sarı eniştem sikti.
Tabii canım. Helal olsun ulan.
Smoke atıyorum kapıya.
Oğlum bizim pardon.
Bekle. Atma kapıya smoke.
Kanka lover vardı mavi. Dikkat et.
Öleceğim ya. Dışarı flash var mı? Kilo atsana bir.
Yok.
Attım.
Lover geldi öldü.
Saçma mı?
Yok kanka amına koyayım. sekiz tane headshot atar üst üste yine vurur o kardeşim beni oradan yani. Ölmezsem olmaz oradan.
Gel.
A sporcuyum kardeşim. A sporcu. Fark etmez kanka, eko olmasınlar, ben yine girerim. Benim için sorun yok amına koyayım.
Fake flash at.
Bak ama bak bu girmeyecek. Ben bunun önünden gireceğim yani. Bir şey yapacak orada, takılacak bakılacak bir şey yapacak yine.
Koş koş koş.
Devam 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 devam. Yok kanka anlamıyorum. Bu B'de ne var? Çevirme mi var? Niye girilmiyor bu amına siktiğimin yerine? Ben anlamıyorum. Bekleniyor kanka orada amına kodumun yerinde ya. Ya vallahi gel, gel. Girmiyorlar kanka, olmuyor amına koyayım. Vallahi girilmiyor bu B'ye kanka. Bir ben giriyorum yani.
Lan giremiyorum, yanıyor
Kapıdan bakıyor.
Girme artık, girme artık.
amık ya.
Kanka bu saatten sonra girme zaten bomba.
Yemin ediyorum var ya, inanılmaz bir oyun ya. Şu amına kodum B'sine girenin anasını mı sikiyorlar oğlum ya. Kanka sikeyim yanıcıyı bak. Smoke atacağız diye konuştuk amına koyayım. Bas diyorum adama, atıyorum smoke. Ay sikeyim ya.
Da niye girmiyorsunuz ki ben anlamıyorum. Adam bak çatıştı orada ya.
Abi girmez, girilmez oraya. Ya günah kanka. Şanssızlık getirir amına koyayım.
Kanka sonra geldi yanıcı.
Kanka yanıcıya ee...
Yanıcı gel, yanıcı gel gelince giremeyiz abi. Yanıyor yani.
Kanka yanıcı gelince giriyoruz kanka, smoke atacağız dedik. Bak fırlattım direkt smoke ben direkt ark.
Smoke direkt gelmedi smoke. Önce yandı.
Kanka biraz yanman hiçbir şey ifade etmiyor.
Yandı.
İlk üç saniyede canın gitmiyor neredeyse.
Allah Allah. He ya.
Anlamıyor ki amına koyayım.
Öyle olmuyor. O zaman siz önden gidin git.
Lan önden ben gittim zaten amına koyayım. Mal amına koyayım ya.
Niye küfrediyorsun?
Makara yapalım, eğlenelim yani. Hoş olmayacak yani. Boşu boşuna ban yiyecek. Şimdi geldiniz dört beş arkadaş makara yapıyorsunuz, yapın da. Yani zorla ban yemeye gerek yok, onu diyorum yani.
Geliyor.
Atıyorum gir.
Girme girme kanki geç oldu. Geç geç.
Gitmez oğlum, hiçbiri bir yere gelmez. Longa da girmiyor. Kanka oraya girme buraya girme, geç oldu. Nereye girelim amına koyayım? T'de mi bekleyeceğiz ya?
Bekle bekle kanka geç kaldık.
Ya Berk bir siktir git.
Tabii yaparız en kötü.
He yarrak yaparsın amına koyayım. Şu takımı var ya düğünümde oynatmam amına koyayım ya. Bu takım var sikimin üstüne koyup oynatmam ya bu takımın götünü sikeyim o takımıyım be. Amınıza koyayım sizi buraya koyarım takım diye.
Siz çıkın B oynayın hızlıca.
Çık senin de anan. He Berk değil Burak. Onun da anası.
Arkada da var mı?
Helal.
Biri City'de.
Ya Allah'ım içeri giriyoruz, flash atıyor. Gerizekalı amına koyayım ya.
Kurdum.
Tünele bakabilir misin? Ben buraya aldım.
Ben bakıyorum.
Oha bu adam koşarak H S atıyor lan.
Ben tüneldeyim. Gösterme. Kanki bakma.
Kanka buraya niye yanıcı attın? Ne yapıyorsun? <laughs> Allah Allah.
Kanka oyna tamam mı? Lan geldi adam kapı.
Tamam gösterme.
Oğlum sakin oynayın lan.
E ya bir sakin anasını satayım.
Kanka sakin olun şimdi bak, hiç problem yok. Ben zaten sakinim de. Şimdi bak B'yi açtım, B'ye girdim. Ağzıma flash geldi.
Yok yok long yakınız.
Eyvallah doğrudur.
Long yakınız.
Yani atılmıştır yanlışlıkla. Amına koyayım Windows'dayım, Windows'a yanıcı geliyor yani. Nasıl sakin olayım ben bu durumda kanka?
Tamam hadi long.
Şimdi çık.
Kanka oyun bu ya. Allah ne olacak?
Koş Sülo koş.
E tamam o zaman birbirimizi vuralım T'de amına koyayım kanka, oyun sana olacak.
Sülo koş lan.
Ya sikeceğim kanka böyle takımı şimdi.
Can az.
Ha kanka çık artık mavi neyin
Bombayı alıp gelebiliyor musun? Hay ananı sikeyim senin ya.
Lan ben tek mi kaldım?
Hay bak karşısı da güçlü zaten amına koyayım, tamam mı? Hani yeni, yenileceğiz orası kesin. Ya karşısında oynadığı oyunu gör City muhtemelen ha. Yani short falan oralardadır.
Sus ya tamam. Karışma amına koyayım sen.
Senin kafanı sikeyim.
doksan üç vurdum. Ananı avradını sikeyim, heyecanlandım. Lan bu ne? Ananı sikeyim. Long başla kanka.
Puh senin ben ananı sikeyim.
Bilgisayar kastı beyler pardon.
Aynen kanka.
Eko kalalım da.
Ayaklarınla mı oynuyorsun amına koyayım?
Dayı.
Kornaya bas.
Oğlum. Mid var bir tane daha aşk.
Tamam.
Oğlum bu bizim Anıl amına koyuyor.
Bayağı iyi.
Short.
Short.
Lan bizim adama niye sıkıyorsun mal?
Lan Jack!
Kanki mid to B oynayabilir misiniz? Ben B arkası girip bekleyeyim.
Bir dakika tamam bir dakika. Short.
Bir can mid. Ya hala bekliyor. Steam'in oraları. Var ya kanka şimdi gireceğim amına koyayım. Orospu çocukların evini bulacağım.
Short öldü, mid var.
Gireceğim böyle takır tukur tokatlayacağım hepsini bilgisayar başında orospu çocukların. Bir de velisine şikayet edeceğim amına kodum evlatlarını ya.
Tövbe estağfirullah.
A oynayalım koş.
Ya bu çocuklarına sövsem bunlar sence anlar mı amına koyayım ha?
Kanka ben oyalarken lütfen rampa
Nerede? Tamam.
Lan nerede lan?
Long kuruyor.
Ananın a- midde galiba.
Kanka bekle. Bekle. Sen pite koşsana pite. Pite koşabilir misin?
Tamam dur.
Kanka onu arkadan çözer muhtemelen ha. Arkadan çözülür o, pite gitme. Sen biliyorsun. Arkadan çözülür o.
Short gelecek o adam.
Short.
short geldi.
Gösterme sen.
Site.
Buradan bomba tam.
Side'da at. Oo helal.
Oho.
Silo abi.
Şunu vuramasa gitti biliyor musun round? Şunu vuramasa gitti round. Arkadan çözülür amına koyayım. Yarrak çözülmez. Arkadan çözülecek şekilde kurdu. Sülo'ya baksana ananı sikim. Bu kim kanka? Sıfır kili var amına koyayım. Ya Allah belanızı versin. Takım gibi ya. Adam A F K kanka. Sülo A F K henk geldi.
Lower var.
Gir gir gir.
Sülo git sen.
Geldi.
Sülo gel.
Kuruyorum lan.
Kur.
Açılmayalım.
Mid'de.
Nerede?
Mid. Salağa bak amına koyayım baba. Ölecek ki. Ölecek ya, yarrak gibi duruyor orada bak.
Tünele bakın.
Tamam.
Tünel gel.
Helal.
Yok lan mikrofona basmadan sövüyorum anaları.
Long deneyelim mi?
Olur.
Olur. Flash'ımı atayım gireyim.
Midi yakacağım ben. Tamam atıyorum, sen gir.
He arkasından konuşuyorum he. Ben öyle kanka adamın yüzüne karşı sövemem kanka. Ben yavşağım. Milletin arkasından konuşurum oğlum ben. O kadar delikanlı değiliz. Ya bir çıkın da oraya bir smoke atalım da girelim artık.
Gir hadi.
Ananızı yarak mı var bekliyorsunuz? Bunun o. Çık Allah belanı versin. Çık anasını s**imin olur. Çık.
Seniz artık.
Çık ananızı sizin ben be. Amına kodum kanı bu çocukları ya.
Pitteyim.
Buna koyayım.
Ben pitteyim, koşun.
Ya vallahi delireceğim kanka. Vallahi delireceğim ya. Nereden ne yedim acaba? Sen ne yapıyorsun ananı sikeyim koşa koşa ya?
Ananı sikeyim.
Smoke çıkıyor.
Kanka last one side.
Ya sus amına koyayım ya, adam ses kasamıyor. Adam çıktıktan bir saniye sonra tepkime verecek şimdi bak, iyi izle.
Bence B'ye dön.
Şunu ben desem anama sövmüş Doruk.
Oyun mu dondu lan?
İlk kızıyordum izlerken, neden bağırıyor?
Yok lan.
Neden bu kadar sövüyor, her gün böyle uğraşmak zor.
Kanka dondu la.
Ya şimdi hak veriyorum kanka. <laughs> Bunlardan çünkü bak bir sonraki oyun gel daha kötüsü gelecek. <laughs> Hani diyorsun ya.
Ay amına ya.
Hani diyorsun ya kanka lan bundan da kötüsü gelir mi diye. Daha kötüsü geliyor amına koyayım.
Helal lan kardeş. Ninja olabilir kanka orası.
Ha hiçbir yere bakmıyor amına koyayım. Bak City şu an muhtemelen, tamam, bıçakla geliyor tamam mı adam?
B'de o zaman.
Bak geliyor şu an.
Long da City'de gelebilir aslında.
Şu an rampada bıçak geliyor şu an. Götten bıçak yiyecek. Az kaldı. Şu an rampada geliyor. Hala arkasında şu an.
Keşke pite vursa.
Ar <laughs> İnşallah arkanda değildir o ya.
Short bence.
Bir kere bir dönüp bakmadım. Değilmiş.
Buraya kurdum değil mi?
Helal olsun be.
Buraya kurmamışım la.
Bravo. Çok iyisin. O nasıl oldu amına koyayım ben de anlamadım ya.
Kanka. Oyna ya da A W P de.
Kanki ben yine bir mid bak.
Ya sus amına oğlu, tamam bir bak ne yapacaksan, bir tane round aldın Allah'tan ya. Yarraydık şimdi amına koyayım. Oyun boyu konuşacak şimdi. <laughs> Aynen kıskanıyorum benden iyi diye.
Direkt B oynayın ya da mid.
Short var short.
Lan ben sabahtan beri B açıyorum.
Hala hala bir kanki, vallahi bir.
Geçiyorum.
Mid yakın, mid yakın.
Hala bir mi hocam?
Kanki birdi ya.
Galiba boşta gibi ha.
Boş boş.
Helal kur.
Boş boş gir.
Helal.
Smoke'unu kur.
Lan.
Vuramadım lan kanka.
Bir tane daha city var. Bir city daha var. Öbürünü çıkardım aradan ha. Ya birader ben şu adamı engellemişim beni ghostladığı için. Bak kaç vurmuş? dört vurmuş, görüyor musun? Bak muhtemelen ya şu an beni tanımıyor ya da şu çocuk bizim bu, bu, bu bizim chatten, tamam mı? Ghost most yok maçta, farkındasın değil mi? Ghost most yok maçta. Gayet normal oynuyoruz. Yani girdiğim site'leri boş yakalayabiliyorum. Arkalanmıyorum. Herkes çok normal oynuyor. Bu adam mesela benim olduğum yere bakmadan geçiyor, ölüyor. dört kill almış, görüyorsun değil mi? Ama ben bu adamı engellemişim. Sence dört kill alabilecek bir adamı ben niye engellerim kanka? Anladım. Demek ki gerçekten ghostlamış amına koyayım. Ha, şu an ghostlamıyor, eyvallah, ona bir şey demiyorum.
Sen nereye bakıyordun kanka?
Az önceki roundu verdik mi ya?
Long.
Ananızı sikeyim birader. Az önceki roundu nasıl verdik ya? Baba zaten amına koyayım beşe üçtük, beşe iki miydik neydik amına koyayım? Nasıl verdiniz yine ya? Allah belanızı versin ya. Ama oyunu kaybedeceğiz söyleyeyim.
Dön dön dön. Oğlum short gelmiş ya. Yakın.
Oğlum bayonet çok iyiymiş lan.
Ben bundan nasıl asist alabildim amına koyayım? Tight. Beyler dön dön dön, tek B tek B tek B dön dön tek B tek B tek B tek B. Sen nasıl yandın öldün? Beyler koşsanıza bak tek B ya hadi ya.
Lan bağırma, geliyoruz ya.
Tamam tamam tamam.
Lan nereye giriyorsun bekliyorsun amına koyayım. At yarrağına bak.
Kimsin lan sen?
Kanka sarı doğru diyor bu arada.
Ya Sülo ne anlatıyorsun amına? Ya ananızı sik.
Ya kapıya
Tamam tamam sakin ol, tamam sakin ol, tamam.
Ya şimdi hocam. Yani söveyim mi sövmeyeyim mi ya?
Ne olur bir sus ya geri zekalı.
Lan sik kafalı, benden ne alakası var?
Mal mal bağırıyor amına koyayım ya.
Sana mı?
Amına oğlum bir saattir B diyorum gelin diyorum amına koyayım la, götümü yırttım bir tek B diye la.
Sarı tamam sus kanka, alacağız.
Kardeş niye bu kadar kasılıyorsun ya?
Lan neyle katılmayayım amına koyayım?
Ama bir şey diyeyim mi?
Oyun bağımlısı amına koyayım ya.
<laughs> Psikopat yüz kilo falan herhalde.
Sülü, Sülü sen de bir adam vur amına koyayım. Gerçekten adam haklı ya.
Harbi Sülo sen de adam
Kanka ben bilmiyorum oynamayı.
Ben B'de.
ya.
Kanka yemin ediyorum aynı sik gibi oynuyorsun. Akıl bile yok ya.
<laughs>
Lan oğlum.
Oğlum öyle de demeyin adam.
Gitmiyorum baba, ben A'yı da seviyorum.
Ya Sülo ananın amına kadar yolun var sus ya.
B girdi adamlar. B, B.
Allah belanı versin Sülo, ananı sikeyim senin ya. Harfleri bile bilmiyor orospu çocuğu ya. Amına oğlu harfleri bari öğren, harfleri öğren. B dedik değil mi? At yarra. B mi orası?
Ya abi vallahi geri zekalı gibi oynuyorsunuz ama ya.
Bak City bakıyor. Bak at yarra daha City bakıyor.
Bak iyi izleyin şimdi.
Kafayı yiyeceğim ya. Of ananı sikeyim ha, içim daraldı kanka. Bir gülüyor ya.
Oyun bağımlısı oç ya.
Delireceğim.
Bir gülüyor orospu çocuğu ya.
Kanka tamam ciddi oynayacağız.
Baba rica ediyorum. Ben, abi
Top mid rushlayalım.
Harbi ya beyler oyunu salarsak bir kere daha ucu gel.
yarım armor çek. Sülo yarım armor silah çek. Mekten çek. Yarım armor mekten çek. B'ye git Sülü.
Aynen kanka. Mek'ten ne sürüyor?
Anan, ananı sikeyim senin ya.
Tünel B'ye giriyor.
Oğlum ya sen.
B girdi üç tane en az. Kar var.
B.
Adamlar yine B. Ya ya B'ye gitti değil mi?
Allah'ım sen sabır ver. Ya Rabbim bu flash ne? Allah'ım bu flash ne? Yemin ederim çocuk bana oynatmıyor ya. Ya Sülo şu an olmasa öndeydik biliyor musun şu anda? Net öndeydik yani. Oğlum hiçbiri de birbiriyle arkadaş değil, kafayı yiyeceğim ya.
Ben Smurf'üm bu arada.
E belli kanka. Smurf.
Oha lan bu nasıl sıkıyor?
üç bin öyle falansındır.
Hadi beyler başlıyoruz.
He, he, aynen kanka başlıyor. Sülo önüme flash.
Kanka sana...
Önüme adam flash atıyor başlıyoruz diyorum. Baba yani Sülo'nun yararı yok amına koyayım ya.
Kanka tamam sus.
Silo'yu atsak mı artık?
<laughs>
Kanka yanıcı alın long gidin. Yarım armor çek.
Gülüyor orospu he yapıyor bir de ya. Dur abi ben alacağım burayı.
Deniz ben yakıyorum.
Long geliyorlar galiba.
Girdiler.
Giriyor giriyor. Var da.
Canları çok az.
Tamam basmayalım.
Canları o kadar az ki.
Anıl, Anıl sen dönsene.
Amına koyayım çok az long'dalar.
Anıl sen dön. Anıl sen longa yardım dön kanka.
Dur zaten bakıyorlar oraya ya. İ iki kişi kalabiliriz burada şu an.
Kanki ama senle biz hiç bölüm yapmadık.
Hayır hayır şu an double door tutuyorlar zaten.
Long top middeler. Canları çok az top middeler.
Gerek yok amına. İki kişi double door tutuyor. Kanka. Ya şu açıda ben niye gideyim yani mesela longa?
O kadar az ki canları pushlamayın.
Tutuyor zaten adam orayı. Mantık yok.
Anıl top mid sağda biri.
Yok lan tap misal yok hayır.
Yo yo ses aldım ben.
Solda.
Ananı sikeyim ya. Kanka.
Sülo!
Göster. Sülü göster.
Sülo ananın amına kadar yolum var. Siktir git göster.
Geri zekalı.
Kes lan yarak. İstersem gösteririm. <laughs>
Oğlum çocuğu ya. Öyle mi işte amına kodum malı?
Short ya abi.
Kanka sessiz olsana be.
Short short. Ahmetcan long gelebilir bu arada. Kanka long gelebilir.
Upper var kanka.
Short şaka dedim amına koyayım.
Abi Sülo'nun bir oyuna bak. Ananın avradını sikeyim ya. Site girdi.
Long geldi.
Site girdi ikisi de.
Aa aa.
Sülo sikecek.
Silo'dayım, iyi izleyin. İyi izle.
Allah için bir mermi at Sülo.
Sıkarak çık, sıkarak çık Ahmetcan.
Çukur geldi.
Çıkarak.
He? Yürü be!
Ya gördün mü?
A site'da.
A side low.
Lütfen kurama.
Kurdu. Helal.
Helal canlar az oğlum, ben biliyorum ya.
Bravo. Bravo.
Onların beş on canı vardı amına koyayım. Oh be. Oğlum yanıcı içeriye gitmemişti Anıl.
Sülo verken zor.
Adamların dört üst üsteydi, gördün mü?
Hmm, aynen.
Anı siksin şimdi. Olur mu kanka?
<laughs>
Ya amına koyacağım şimdi. Sülo ne anlatıyorsun ya?
Oğlum niye sövüşüyorsunuz ya?
Sülo Allah rızası için B git. B'nin içine gir tamam mı? Aklını siktiğim.
Sülo.
Tamam kanka ben A'ya
Oğlum bu orospu çocuğu harfleri bilmiyor diyorum sana.
Sen susun lan, Sülo'ya karışmayın.
Nasıl gitsin amına koyayım?
Lan kes lan Anıl.
Deniz ne oldu? Sen de mi bir üzüldün?
Hadi oyununu oyna oğlum ya.
Sen bir üzüldün gibi Deniz, ne oldu?
yüz kilo oyuncusun, sus biraz zevk al.
yüz kiloyum orospu çocuğu.
Asosyal oç.
Asosyalim amına koyayım. Çıkmıyorum evden de. Annen de yanımda. Anneni de sikiyorum.
Top mid.
Avradını sikeyim. Bir tane adam vuracaktım. Orospu evladı onu vurdu, adamı yavaşlattı. Adamın delmesi gereken yerde stun yedi amına koyayım. Mermi boşa gitti ya. Ay sikeyim ananı be. Duyduğum en uzun bahaneydi. Ama yani mantıklıydı yani. Baktığın zaman.
Siktir lan.
Adam vurulmamış olsaydı daha hızlı gelecekti. Tam kafasına vurmuştum yani. Bu da bir seçenek yani. Şurayı bir izleyin siz de kanka. Bir birazcık şükredin ya. Şükredin.
Göstermeyin elli saniye.
<laughs> Amına soktuklarımı şükür etmeyi öğrenin lan.
Var mı be?
B yok kanki. Olsa söyleyeceğim.
Long da yok. Short da yok.
Short box low H P. Ananı sikeyim öldüm ya. Çok az canı. B'ye döndü o.
Ya Sülo bir de vuracak gibi bakıyorsun ya, kafayı yersin ya.
Sus B gir. B giriyor.
Oho, ananı
Gibi can.
Bir tane daha B var, çok az canı.
sikeyim. Fena laf. Evet, geçen sene yaklaşık hemen hemen on sekiz yaşında falan gösteriyordu. Bu sene artık tam yaşımı gösteriyorum. Şu an şu an tam yirmi sekiz gösteriyorum değil mi artık?
B'ye dönüyor. Koş B'ye, koş B'ye, koş.
Şey yaptım. Gel artık diyorum ya.
dört saniye Anıl bekle.
Bir saniye, Sülo geldi. Sülo yola çıktı bir saniye.
Ama kuramadı zaten.
Kuruyor. Helal.
Bravo Anal.
Oğlum adamla B'de çatışıyorum. Niye gelmiyorsun? Geri zekalı.
Kurmuş kurmuş Ahmetcan.
Of.
Ahmetcan çözsene.
Çözüyordum kanka.
<laughs> Ulan Ahmet Kaya ne adamsın ya.
Ahmet Kaya kim amına koyayım?
Ahmet Kaya mı?
<laughs> Ahmetcan bizi drop atsana kanka.
<laughs> Allah'ım bizim Burak da diyor ki <laughs> niye gelmiyorsun diye.
Al bunu sen al, bunu sen.
<laughs> Adam W tuşunu bulamadı da onu arıyordu amına koyayım.
Ha M dördün değil mi Ahmet?
Ya bu yarada oğlum ne konuşuyor ya.
Yani şu bir şey söyle. <laughs> Neyse. Neyse kanka bir şey demiyorum ya. Geldi kanka double door'dan upper'a flash attı, beni kör etti ya. Takımın iyiliğini görüyor musun kanka?
Arkası bekle.
Bir şey değil mi? Tünelde de vardır ha.
Yok dayımın o.
Upper iki tane var. Top mid sağda ikisi de.
Öldü amına koyayım.
Nereye gideyim ben ya? Long mu?
Short low H P.
Short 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 short.
Short low H P. Bomba.
Ya Sülo harbi ananı sikeyim ya.
Diğer low H P geliyor.
Anıl geliyor.
Lover.
Lower var.
Low
Solda. Ve
Short'ta ya onu öyle. Ben biraz
Burak shortta kanka.
A'ya kurdu.
Bomba değil mi?
Aa evet. Şilo sen mousepad yerine lavaş mı kullanıyorsun birader?
Ne kanka?
Mousepad yerine lavaş mı var diyorsun?
Lan long long adam city adam city. Çöz hemen çöz hemen. Çöz hemen direkt çöz.
Geldi.
çözer.
Vallahi yani iyi bari vuruyor bu çocuk ya. Şu vurmasa yaraydık zaten oğlum amına koyayım. Ama bana vurdurtmuyorlar işte, sıkıntı o kanka. Bu vuruyor da bana vurdurtmuyor ya, sona kalmam lazım hani. Bir saattir S S G ile oynuyorum zaten. <laughs> Silah çekemedik daha da sikeyim.
Neyse.
Yaktım longu.
Yakacağım ben.
Benim P iki yüz elli ya P şey atsana U S B'si.
Ya amına koyayım bak yak, yakmaya gidiyor eleman bak bak. Baba yakmaya gidiyor anasını sikeyim, görüyor musun? Bir saat geçti aradan. Tamam bu round bir ace atamazmışım kanka. Bayağı tamam bu round bekleyeceğim ya. Sikerim ya, bait atacağım ya.
Canım çok az long'dalar.
Geldim arkadan giriyor.
İki pit.
Göstermeyin.
Helal olsun be. on iki hamlede çıktı. altı yaşında çocuk güzeli.
Göstermeyin playtime.
Söyle o geliyor.
Amına koyayım bekliyormuş.
Allah Allah ya bak sen.
Kanki bak canınızı az göstermeyin rica ediyorum. Bu oyun kritik.
<laughs> Ya ananı sikeyim, iğrenç bir oyun oynuyoruz ya.
Sen öldün.
<laughs>
Tamam B'ye git pussana reis. B'ye git pussana.
Helal.
Helal, diğeri de nerede gördüm ben?
Anan
Deydi midde. Short gelebilir. Short short adam short. Duydum ama short bizim adam da olabilir.
Anıl sana orospu evladı dedi.
yalan söylüyor amına koyayım. Götten sallıyor infoyu.
Anıl sana sövdüler kanka.
Bana mı?
Ee, hile diyor herhalde sana.
Ne diyoruz çocuğu? Ya bıraksın amına koyayım. Normal vurdum ya. Ben de mute'lu karşı takım ben.
Rapor etti rapor. Rapor edildi diyor.
Ben de mi? Hangisi?
No mercy sen no mercy rapor etti.
Anıl long'u yaksana kankim ya.
Amına koyayım.
Ben long
No Mercy bizim chatten ha. Beni tanı beni tanımamışlar kanka, ondan ghost demiyorlar şu an.
Ben mid.
Yoksa çocuk ghostlardı. Baksana altı vurmuş gariban, yazık amına koyayım. Ben de dedim ki herhalde tanıdılar ama ghostlamıyorlar dedim. Helal olsun falan dedim. Amcıklar meğer tanımamış kanka, o yüzden ghostlamıyorlar şu an. No Mercy benim chatte. Biz burada chatten biri yani. Double door işi var. Sülo ses versene oradan. C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Upper mid, upper mid. Upper.
Short var. Dikkat et.
Göremiyorum, kapalı short. Upper mid sol. Öldü.
Sen niye demiyorsunuz oradaymış?
Nerede?
Eşek işte. Eşek bakmıyor ya. Yani bu tahmin edilebilecek bir şey. Dümdüz niye koşuyorsun ki yukarı? Zaten yukarıda biz varız <laughs> amına koyayım. Yani lower bak veya yani o smoke'a bak. Orada bir yerde bir adam olması lazım. Yani bir ihtimal. Küçük bir ihtimal ama bak çıktı oradan çıktı yani. Ömer hayırlı. Ne o ya? Ne hayırlı olsun hocam? Takım mı? Eyvallah. Ha bu arada şeyi mobilyaları aldık. Siparişi verdik ha. Şş.
B dikkat et.
Mid'e dikkat, lower'a dikkat.
Mobilyaların siparişini verdik bu arada.
Gel arada.
B dikkat.
Dünkü gösterdiklerimi.
Mid gel.
Sikeyim bizim adamı vuruyordum.
Amına koyduğum rush. Tamam, City öldü.
Bir dakika bölüyorum. Videomu buraya kadar izledin. Videoya yorum ve beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutursan seni bütünden s**erim.
Lower.
üç level, üç level, üç level çıkma.
Peki can.
Sülo ne yapıyorsun? Vay amına koyayım.
Silo show.
Şov yaptı şov.
Lower lower Anıl. Shift git adam gelecek.
Ses yapma alacaksın.
Kanka kutunun
Shift git sadece ses ver.
Osuruk sesi verdi. Ne kadar komik ya. Oğlum eskiden osuruk şakasına çok gülüyordu. Niye artık gülmüyorlar ya oyunda? Aha bilmiyor bunu. Bilmiyor seni.
Gitmiş, shift git shift.
Helal olsun be.
Helal lan.
Yürü be Anal be.
Lan.
Ulan ne güzel takım olduk. Helal beyler. Ananızı sikeyim sizin be.
Anıl beni ama anamını genişleteyim.
Harbiden lan.
Gece
Sülo yapma ya öyle bir şey ya. Oğlum bak sikerim ha, sakın yapma öyle bir şey Sülo. Oğlum ya oyun ya amına koyayım Sülo. Ya orospu çocuğu daha elini bilmiyor, elinin yerini bilmiyor.
Aa pardon elim çarptı.
Anıl.
Ya ananızı sikeyim sizin ben.
Aa, long arkası var bir kanki.
Önümde durma, vuracağım seni bir daha bak.
Deniz orada var.
Sülo zaten sen karşıyı vuramazsın da beni vurursun amına koyayım, ondan eminim yani.
Lan vur öldü.
Vurmuşsun zaten, at yara.
Kanka elim çarptı dedim ya.
Adamlar long. Yeşil long bak oraya bakıyor
Ben
Neredeler lan?
yeşil.
kör olmuştum, haberim yok amına koyayım.
Yeşil long bak. Yeşil bizimki bakıyor.
Ya Sülo seni harbi ananı sikeyim ya. Lan oğlum bu nasıl bir adam ya? Bunlara kim alıyor oğlum bu C S oyununu ya? Ben fark etmedim beni vurduğunu. Ben yandım sanıyorum amına koyayım. Meğer benim orospu çocuğu vurmuş beni. Pardon ben karşısı vurdu sanıyorum beni, tamam mı? Can diyorum mermi atmadan vurdum adamı, benim can nasıl atmış? Dedim herhalde biri vurdu ben körken.
Ana Ahmetcan, Anıl bir deagle at la.
Ee, yeşil Sülü'ye bir tane Yeşil Sülü'ye bir tane silah
Yaktım ben A'yı.
Anıl bir deagle at.
atsana.
Yeşil Sülo'ya bir tane silah atma siktir et, o zaten bizi vuruyor amına koyayım.
Anıl deagle. Tabancam yok.
A W P var gör.
Nasıl ya? Upper sol A P. Sana bir şey diyeyim, ben buradan açılırım, buradan seks yaparım. Ne diyorsun? İzle. İzle beni izle. Beni izle.
Ananızı sikmeye geliyorum.
Aha. Aha. Bedava iki. Götten giriyorum. Basayım mı direkt?
Flash attım üstten. Adamlar
Aman oğulları bak bana dese ki kanka daha gelmediler. Bak şu şu orospu çocuğu söyle, çok rahat söyleyebilir ya. Oğlum hepsi geçti sandım bastım ya. Vallahi hepsi geçti sandım bastım ya.
long long. Kar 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 last kar.
Lan götünden lan oğlum la. Site'da diğeri. Sa Ananı sikeyim adamı. <laughs> Ya sen amına koyayım oğlum, nasıl aldın bunu?
Helal.
<laughs> Bunlar tam geri zekalı. Bizim Sülü gibi aynı.
İyi oynadık.
Bir daha bir
<laughs>
Silah! Silah ayrıldı amına koyayım üzüldü de.
Sülü, Sülü diye aynı.
Ananı sikeyim bu nasıl bir kötülük amına koyayım.
Alırız adamı. Alal, <laughs> alal bekle de birlikte oyun oynayak. <laughs>